iki sıfır iki dört L G S tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan.
Herkese selam. Ben Serdar Hocanız. Hiper Zeka YouTube kanalında iki bin yirmi dört L G S hazırlıklarına etap etap devam ediyoruz. Üslü ifadelerde son etaplara geldik. O konulardan bir tanesi de çok büyük ve çok küçük sayılar. İlerleyen konumuz bilimsel gösterim. Onun temelini atıyoruz aslında şimdi. O zaman yavaş yavaş konuya geçebiliriz. Çok büyük sayılardan kastımız arkadaşlar, biliyorsunuz bol sıfırlı sayılarımız var bizim. Bunları gösterirken böyle bol sıfırla yazmak yerine toparlayıp onun kuvveti olarak yazmayı aslında çok büyük ve çok küçük sayılar olarak ifade ediyoruz diyebiliriz. Büyük sayılarda mesela burada gördüğünüz gibi beş milyon sayısında altı tane sıfırımız var bizim burada. Bu altı tane sıfırı getirip onun tepesine kuvvet olarak yazıyoruz. Aslında düzenliyorsun. Olayımız ne bizim burada? Yazılan sayıyı düzenlemek. Bakalım mesela burada ne var? yüz otuz iki bin var. Ben bunu nasıl düzenleyebilirim? Birçok farklı gösterim yapabilirsiniz bu arada bununla alakalı. yüz otuz iki çarpı on üzeri üç olarak yazabilirsin mesela. Sonra mesela ben bunu virgülü kaydırarak on iki virgül üç olarak yazıp on üzeri dört olarak da yazabilirim. Bunu nasıl yaptım onu söyleyeyim şimdi. Burada normalde sayımız virgüllü mü? Hayır değil. Aslında yaptığımız olay ne biliyor musun? Mesela burada bir, iki, üç tane virgül kaysam buraya, virgülü buraya getirmiş olsam burada ben on üzeri üç olarak yazdım. Şu sıfırları yazmam gerekmiyor. Ama buraya geldiğimde bu ikiyi yazmam gerekiyor. Tamam mı? Dolayısıyla burası on üç virgül iki haline dönüşmüş oluyor. Bir daha sola gelebilirim. Geldiğimde ne olur? bir virgül otuz iki çarpı on üzeri beş. Burada sizden istediğim, dikkat çekmeniz gereken yer ne? Ben bunları aslında bu şekilde birbirine benzeterek yazabiliyorum. Ne yapıyorum sadece? Onun kuvvetleri üzerinden oynuyorum. Sola doğru gittikçe üzerine sıfır ekleyerek devam ediyorum. Onun kuvvetine sıfır ekleyerek devam ediyorum. Peki bu benim ne işime yarayacak? Bunlarla alakalı ben işlemler yapacağım. Toplamasını çıkarmasını yapacağım mesela. Orada birbirine benzetmem gerekecek. Dolayısıyla bu ifadeleri virgül kaydırarak birbirine benzettiğimizi anlayalım istiyorum. Hemen örneklendirelim. Burada bize e, bunun eşitliğini yaz demiş. Mesela şöyle yazabilirim. dört buçuk demiş ya. Bir virgül sağa kaydırdığım zaman bunu bu sefer azaltırım. on üzeri iki olarak yazabilirim. Farklı şekilde de yazabilirsin. Mesela bir virgül sola kaymak istesem sıfır virgül kırk beş olur çarpı on üzeri üçtü ya, bu dört olur. Yani bak bir virgül sağa kaydırdım, bir virgül sola kaydırdım. İkisine de örnek vermiş oldum. Farkı anlayın. iki virgül kırk sekiz sağa kaydırmak istiyorum. iki virgül kaydırdığım zaman iki tane sıfır harcamam gerekiyor. iki tane sıfırım var zaten. Harcadığım zaman da hiçbir şey kalmıyor. Yani on üzeri sıfır olarak yazsan da olur, yazmasan da olur ki burada aslında yazmamamız daha mantıklı. iki yüz kırk sekiz oldu. Bunu bir virgül sola kaydırdık. Bak burada sağa kaymıştım. Bir de aynı şekilde sola kaydıralım. Sola kaydırdığım zaman sıfır virgül iki yüz kırk sekiz oldu. Çarpı on üzeri iki diye burası üç oldu. Yani bir tane sıfır kazanmış oldun. Neden kazanıyorsun dersen de bu sıfırı Tekrardan sağa kaydırmak için harcayacaksın. Bundan dolayı e, kazanıyorsun aslında diyebiliriz. Bunu mesela sağa kaydırdığım zaman ne oldu? sıfır virgül kırk sekiz çarpı on üzeri eksi üç denilmiş. Bunu ben ne yapabilirim? kırk sekiz çarpı on üzeri bu tarafa kaydırınca sıfır kazanmam, harcamam gerekiyordu. Eksi beş olarak yazabilirim arkadaşlar. Peki buradaki ifadeleri birbirinin türünden, yani benzer şekilde farklı e, şekillerde gösterelim. Burada on üzeri dört var. Şöyle yazabilirim. dört yüz elli altı çarpı on üzeri iki tane virgül sağa kaydırdığım için iki sıfır harcamam gerekiyor. on üzeri iki olarak yazabilirsiniz. Hatta bunu dört yüz elli altı çarpı on üzeri bir, yani daha doğrusu buraya bir tane sıfır ekleyelim hatta. Şöyle dört bin beş yüz altmış çarpı on üzeri bir olarak yazabilirim. dört bin beş yüz altmışa bir sıfır daha eklersem kırk beş bin altı yüz çarpı on üzeri sıfır olarak da yazabilirim. Şunu sıfıra tam benzetelim. Evet, sıfır olarak da yazabilirim. Dediğim gibi bunları birbirine niye bu şekilde benzetmekle uğraşıyoruz? Çünkü bunlarla ben işlem yapmaya çalışacağım. O zaman toplama çıkarmasını vesaire yapmak için mecburen aynı tür olması gerekiyor. Peki çok küçük sayılar dediğimiz zaman ne olacak? Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Bu sefer de virgül aslında solda kalıyor gibi. Yani virgülden sonra mesela burada kaç basamağım var benim? dört tane. İşte buradaki dört tane basamağı ben toparlayıp nereye koydum? Buraya koydum. Burada şaşırtan nokta şu oluyor. Sanki sadece sıfırları alıyormuşuz gibi geliyor ama öyle bir şey yok. Biz ne yapıyoruz aslında? Virgül kaydırıyoruz. Aslında bu çok büyük ve çok küçük sayılardaki yaptığımız temel olay virgülleri sağa veya sola kaydırmak. Ona göre de onun kuvvetlerini belirlemek. O yüzden kafan karışmasın. Mesela burada şu sayının tamamını ben virgülden kurtarmaya çalışsam sayımız ne haline dönüşecek? dört yüz otuz beş çarpı on üzeri kaç basamak varsa tepesine negatif kuvvet olarak yazacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane basamak var. on üzeri eksi altı olarak yazabilirim mesela ben bunu. Tamam. Veya bunu bu şekilde değil de birer virgül kaydırarak gidelim. Bunu bir virgül sağa kaydırdığım zaman ne olur? sıfır virgül, bak şunun bir önemi yok artık. Buradakinin bir önemi yok. E, sıfır virgül sıfır sıfır dört yüz otuz beş şeklinde yazdım. on üzeri eksi bir dersin. Bak normalde hiç onun kuvveti gibi bir şey yok. Ama ben bunu artık virgülü sağa kaydırdığım zaman aslında yaptığım şey sıfır harcamak. E sıfırım yoksa borçlanıyorum. Sıfırım varsa da harcıyorum. Yoktu, borçlandım. Eksi bir o yüzden geldi. Bir virgül daha kaydırdığımı düşünelim. sıfır virgül sıfır dört yüz otuz beş gibi bir şey oldu. on üzeri eksi iki olur burası. Bir virgül daha kaydırdığımı düşünürsem burası şuraya gelecek. sıfır virgül dört yüz otuz beş olacak burası. on üzeri eksi üç olacak. Tekrar kaydıra kaydıra devam ediyorum. Bakın dört virgül otuz beş haline dönüştürdüm. on üzeri eksi dört. dört virgül otuz beşten kırk üç virgül beşe dönüştürdüm. on üzeri eksi beş. dört yüz otuz beş çarpı on üzeri eksi altı. Yani başlangıçta yazdığım olayı şimdi en son yazmış oldum. O zaman ne diyoruz? Virgülleri biz sağa kaydırdıkça ne yapıyoruz? Üstten harcamamız gerekiyor. Yoksa borçlanıyorsun. Negatiflik ondan kaynaklanıyor.
Bir iki tane şuradan çözelim. Mesela bana eşitlik vermiş burada. A'ların değerlerini sormuş. Virgülün nerede olduğuna bakacaksın. Buna göre karar vereceksin. Sağa veya sola gitme durumuna göre de artı veya eksi olayına gireceksin. Virgül nereye gelmiş? otuz iki virgül üç olmuş. Normalde virgül iki basamak sağa kaymış. Sağa kaydığı zaman ben sıfır harcarım. sıfır harcarım dediğine göre normalde eksi altı olduğuna göre burada e zaten yok bende. Eksi altı demek ne demek? altı tane borcum var demek. iki tane daha borçlanıyorsun. on üzeri sekiz olması ama eksi sekiz olması gerekiyor. Yani A yerine eksi sekiz yazmam gerekir. Aynı mantıkla devam edelim. Mesela on üzeri dört var burada. dört yüz elli altı, bak on üzeri yedi var burada. Şimdi dört yüz elli, on üzeri dörtten on üzeri yediye gelmem için sıfır kazanmam lazım. Kazanmak için sola gitmeniz lazım. O zaman üç tane sola gidiyorum. Bak bir, iki, üç. Nereye geldim? Buraya. Demek ki A sayımız sıfır virgül dört yüz elli altı olması gerekiyormuş. Sadece şuna dikkat et. Sağa gittin, sıfır harcamak zorundasın. Sola gittin, sıfır kazanırsın. Bunu anladığın zaman bu olayı tamamen bitirmiş olursun. Bak iki buçuk hane dönüşmüş. Yani virgül sola gelmiş. sıfır kazandım ben. Kaç basamak? bir, iki, üç, dört, beş, altı basamak kazandım. Burası altı olması gerekiyor. Yani A değerimizin altı olması gerekiyor diyebiliriz. Evet, çok büyük ve çok küçük sayılar dediğimiz olay bu. Tamamen sayıları onun kuvveti halinde yazmaya çalışıyoruz. Bunu yazarken de sağa kaydırmada sıfır ekleme, sıfır silme, sola kaydırmada sıfır ekleme olayına dikkat ettiğimizde bu işi bitirmiş oluyoruz aslında. Tamam. Bu videoyu burada bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.